Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba çok kıymetli takipçilerim. Sizleri Yüce Allah'ın selamı ve en kalbi duygularımla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kıymetli aziz kardeşler, bugünkü videomuzda sizlere alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan gönüllerimizin sultanı, dertli kulların dermanı olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlatmaya çalışacağız. Tabii ki onu anlatmaya, onun güzelliklerini, simasını anlatmaya kelimeler yetmez ama Peygamber Efendimiz zamanında yaşayan sahabelerinin Peygamber Efendimiz'i nasıl görmüşler, vücut hatları, güzelliği nasıl, bunları nasıl tarif etmişler, sizlere bu videomuzda bunlardan bahsedeceğiz inşallah. Videomuza başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapalım. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizlere destek vermiş olursunuz. Ve bu destek sayesinde de inşallah sizler sayesinde birçok kişiye ulaşmış olacağız. Cenab-ı Hak şimdiden hepinizden, hepimizden razı ve hoşnut olsun. Çok fazla vaktinizi almadan videomuza başlayalım inşallah. Kıymetli kardeşlerim, günümüzde insanlar, özellikle de gençler ve çocuklar birçok insanı kendilerine örnek almakta, onların tavır ve konuşmalarına, üsluplarına, giyim tarzlarına özenmekte, onlar gibi olmaya çalışmaktadırlar. Ancak bu insanların büyük bir çoğunluğu doğru yolda olmadığı gibi tavır ve ahlak güzelliğine de sahip değildirler. Bu nedenle insanları doğru olana, en güzel olana, ahlak ve tavıra özendirmek önemli bir sorumluluktur. Bir Müslümanın tavrına ve ahlakına özenmesi, benzemek için çaba göstermesi gereken kişi, alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Allah bu gerçeği bir ayetinde şöyle bildirmektedir. Andolsun sizin için Allah'ı ve ahiret gününü umanlar ve Allah'ı çokça zikredenler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Ahzab suresi. Bu nedenle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel vasıflarını tanımak, onu örnek almak her Müslüman için bir görevdir. Kur'an ayetlerinin yanı sıra sahabelerden aktarılan açıklamalarda da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili pek çok bilgi verilmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesiyle ve çevresindeki müminlerle olan ilişkisi, günlük hayatından detaylar, dış görünümü, görenleri kendine hayran bırakan heybeti, sevdiği yiyecekler, giyimi ve gülüşü gibi pek çok detay İslam alimleri tarafından şemail kelimesiyle ifade edilmektedir. Rabbimizin alemlere üstün kıldığı bu seçkin kulunun karakterine ve görünüşüne dair aktarılan her bir detay aynı zamanda onun üstün ahlakının da bir yansımasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Şemailinin anlatıldığı bu videonun hazırlanmasındaki amaç ise onun çeşitli kaynaklarda aktarılan güzel özelliklerini inceleyip yaşamından günümüze öğütler çıkarmaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı bu kutlu insanın dış görünümünün güzelliğini, görenleri hayran bırakan heybetinden, nuruna ve duruşundan gülüşüne kadar Allah'ın onda tecelli ettirdiği çeşitli güzellikler hakkında pek çok detaylar aktarmışlardır. Sayıca oldukça kalabalık olan sahabeler bu güzellikler hakkında birçok farklı detay vermiş, Peygamberimizle aynı dönemde yaşamamış olan Müslümanlara Allah'ın Resulü'nü birçok yönüyle tanıtmışlardır. Bazı sahabeler onu genel özellikleriyle tarif ederken diğerleri uzun ve detaylı anlatımlarda bulunmuşlardır. Bu anlatımlardan bazıları şu şekildedir. Sahabeleri Peygamberimizin güzelliğini şöyle anlatmaktadırlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok yakışıklı ve alımlıydı. Mübarek yüzü ayın on dördündeki gibi dolunay gibi parlardı. Burnu gayet güzeldi, gür sakallı, iri gözlü, düz yanaklıydı. Ağzı geniş, dişleri inci gibi parlaktı. Boynu sanki bir gümüş hüzmesi iyiydi. İki omuzu arası geniş, omuz kemik başları kalındı. Başka bir rivayette ise Enes bin Malik anlatıyor. Resulullah Efendimizin boyu ne çok uzun ne de fazla kısaydı. Teni de ne duru beyaz ne de koyu esmerdi. Saçları ise ne düz ne de kıvırcıktı. kırk yaşına geldiğinde Allahu Teala onu peygamber olarak gönderdi. Peygamber olduktan sonra Mekke'de on sene, Medine'de de on yıl kaldı ve altmış yaşlarında vefat etti. Bu fani hayata veda ettiklerinde saçında ve sakalında yirmi tel ak saç yoktu buyurmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyaz, güzel ve mütadil idiler diye bir başka rivayette de buyurulmaktadır. Hazreti Ali'nin torunlarından İmam bin İbrahim rivayet ediyor. Dedem Hazreti Ali Peygamber Efendimiz'i tarif ederken onu şöyle vasıflandırdı. Peygamber Efendimiz ne aşırı derecede uzun ne de kısaydı. O bulunduğu topluluğun orta boylusuydu. Saçları ne kıvırcık ne de dümdüzdü. Hafifçe dalgalıydı. Mübarek yüzlerinin rengi kırmızıya çalar şekilde beyaz, gözleri siyah, kirpikleri sık ve uzun. Omuz başları iri yapılıydı. O insanların en cömert gönüllüsü, en doğru sözlüsü, en yumuşak tabiatlısı ve en arkadaş canlısıydı.
Kendilerini ansızın görenler onun heybeti karşısında çok şiddetli heyecanlanırlar, üstün vasıflarını bilerek sohbetinde bulunanlar ise onu her şeyden çok severlerdi. Onun üstünlüklerini ve güzelliklerini tanıtmaya çalışan kimse, ben gerek ondan önce gerek ondan sonra onun gibi birisini görmedim demek suretiyle onu tanıtma hususundaki aczini ve yetersizliğini itiraf ederdi. Allah'ın salatı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme yapılan dua, istiğfar, rahmet ve selamı onun üzerine olsun buyurmaktadır. Evet kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görenlerin anlattıklarında da görüldüğü gibi Peygamber Efendimiz olağanüstü yakışıklı, görenlerin nefesini kesecek kadar güzel yüzlü ve güzel endamlıydı. Ayrıca atletik ve son derece etkili bir yapısı vardı ve çok kuvvetliydi. Rabbimiz Peygamber Efendimiz'i alemler üzerine seçmiş ve onun peygamberlerin sonuncusu olduğunu bildirmiştir. Ondan sonra hiçbir peygamber gönderilmeyecektir ve Kur'an insanlara hidayet rehberi olarak gönderilen en son kitaptır. Allah Peygamber Efendimizin bu eşsiz özelliğini onun mübarek vücudunda bir izle tecelli ettirmiştir. İslami kaynaklarda ve rivayetlerde Peygamber Efendimizin kürek kemikleri arasında bulunan bu işarete nübüvvet mührü ismi verilir. Peygamberimizin mührüne benzer peygamberlik işaretlerinin diğer peygamberlerde de olduğu, ancak peygamberimizinkinin daha farklı olduğu El-Müstedrek tarafından Vehbi bin Münebbih radıyallahu anh'tan şöyle nakledilmiştir. Allah hiçbir peygamber göndermemiştir ki onun sağ elinde peygamberlik beni olmamış olsun. Ancak bizim peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam bunun istisnasını teşkil etmektedir. Zira onun peygamberlik beni kürek kemikleri arasındadır. Peygamberimize bu durum sorulunca kürek kemiklerim arasında bulunan bu ben benden önceki peygamberlerin beni gibidir demiştir. Cabir bin Semure anlatıyor. Ben Resulullah Efendimizin kürek kemikleri arasında bulunan nübüvvet mührünü gördüm. O güvercin yumurtası büyüklüğünde kırmızımtırak bir yumru idi diye buyurmaktadır. Hazreti Ali'nin torunlarından İbrahim bin Muhammed naklediyor. Dedem Hazreti Ali Peygamber Efendimizin vasıflarını anlatırken Resulullah'ın hilyesi yani güzel sıfatlar, süs, cevher, güzel yüz, suret, görünüş anlamına geliyor. Hakkındaki hadisi bütün uzunluğu ile zikreder ve kürek kemikleri arasında nübüvvet mührü vardı. O peygamberlerin sonuncusudur dedi buyurmak. Çok kıymetli aziz kardeşlerim. Şimdi de biraz da inşallah Peygamber Efendimizin saçı, sakalı ve giyimiyle ilgili size birazcık bilgi verelim. Ondan sonra videomuzu kapatalım inşallah.
Peygamber Efendimizin saçının uzunluğuyla ilgili farklı tarifler vardır. Tarifler arasında böyle bir farklılık olması ise doğaldır. Çünkü bu bilgileri aktaranlar Peygamber Efendimiz'i farklı zamanlarda gördükleri için saçının uzunluğu da farklı olmuş olabilir. Ancak bu tariflerden anlaşılan Peygamberimiz saçını en kısa kulağı hizasında, en fazla ise omuzlarına kadar uzatmıştır. Enes bin Malik anlatıyor. Hazreti Peygamber'in saçları kulaklarının orta hizasına kadar uzamıştı. Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Resulullah'ın mübarek saçları kulaklarıyla omuzları arasındaydı. Allah'ın salat ve selamı üzerine olsun buyurmaktadır. Bera bin Azib anlatıyor. Peygamber Efendimiz orta boyluydu, omuzları da genişçeydi. Saçları ise kulak yumuşaklarına değerdi buyurulmaktadır. Peygamber Efendimiz temizliğe çok önem verdiği için saç ve sakal bakımından da önem vermişlerdir. Bazı kaynaklarda Peygamber Efendimizin yanında daima tarak, ayna, misvak, makas gibi eşyalar bulundurduğunu bildirilmektedir. Kim saç bırakmışsa onun bakımına dikkat etsin şeklinde Peygamber Efendimizin ashabına uyarıları da olmuştur kıymetli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dış görünümüne ve temizliğine verdiği önemle müminlere güzel bir örnek olmuştur. Bir rivayette Peygamber Efendimizin bu konudaki tavrı şöyle belirtilmektedir. Bir gün Peygamber Efendimiz sahabelerin yanına çıkacağı zaman küpteki suya bakarak sarığını ve sakalını düzeltti ve şöyle dedi. Allah kardeşlerinin yanlarına çıkarken kulunun kardeşleri için süslenmesini sever buyurmaktadır. Peygamber Efendimizin giyimi hakkında da sahabeler pek çok detay aktarmış. Bunun yanı sıra Peygamber Efendimizin müminlere nasıl giyinmeleri gerektiğiyle ilgili olarak tavsiyeleri de onun bu konuya verdiği önemi ortaya koymaktadır. Örneğin Peygamber Efendimiz hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Allah güzeldir. Güzelliği sever, güzel giyinmek kibir değildir. Kibir, mazhar olunduğun nimeti kendinden bilip hakkı reddetmek, halkı hakir görmektir buyurmuştur. Peygamber Efendimizin torunu Hazreti Hasan, onun giyim konusu hakkındaki görüşünü şöyle ifade etmiştir. Peygamber Efendimiz bize elde ettiğimizin en iyisini giymemizi ve bulabildiğimiz en hoş kokuları sürmemizi emrederdi buyurmaktadır. Bu konudaki Peygamberimizin bir başka hadisi ise şu şekildedir. Ey müminler! Gönlünüzce yiyiniz, içiniz, giyininiz ve Allah yolunda sarf ediniz. Ancak israfa veya kibir ve gurura kaçmayınız buyurulmuştur. Enes bin Malik anlatıyor. Peygamber Efendimizin mührü şerifleri gümüşten yapılmıştı. Kaşı ise Habeş taşındandı. Resulullah Efendimiz yabancı devlet reislerine mektup yazmak isteyince bir mühür yüzük yapılmasını buyurdu.
Peygamber Efendimizin parmağındaki yüzüğün parıltısı hala gözümün önünde duruyor. Peygamber Efendimizin mührü şeriflerinin kaşına üç satır halinde Muhammed Resulullah ibaresi kazınmıştı. Birinci satırda Muhammed, ikinci satırda Resul, üçüncü satırda da Allah kelimeleri yer alıyordu. Ebu Hureyre anlatıyor. Ben Resulullah Efendimiz'den daha güzel birisini görmedim. Sanki güneş onun mübarek yüzünde devrediyor gibiydi. Peygamber Efendimiz'den daha hızlı yürüyen birisini de görmedim. Yürürken adeta yeryüzü ayakları altında dürülürdü. Bizler arkalarından giderken geri kalmamak için büyük çaba sarfa, sarf ederdik buyurulmaktadır. Çok kıymetli aziz kardeşlerim, Peygamber Efendimizin dış görünüşü, giyimi, saçı sakalı hakkında birçok rivayetler bulunmaktadır ve bu rivayetler birbirlerine benzemektedir. Biz içlerinden birkaçını seçip sizlere aktarmaya çalıştık. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuz hoşunuza gittiyse videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim.